Ülkemizin birçok bölgesinde demokrasi nöbeti devam ederken Kanal G olarak bizler de ilk günden bu yana bir an olsun boş bırakılmayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Üsküdar Kısıklı'daki evinin önü ve Ümraniye'deydik. Her iki ilçenin belediye başkanlarına mikrofon uzattık. Söylenen sözlerse hep aynıydı. Bizim bizden başka dostumuz yok. Vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sokağa çıkın çağrısıyla on beş Temmuz'dan bu yana sokaklardaki demokrasi nöbetini sürdürmeye devam ediyor.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Kanal G kameraları da nöbetin on dördüncü gününde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Üsküdar Kısıklı'daki evinin önü ve Ümraniye meydanındaydı. İlk olarak Ümraniye'deyiz. Vatandaşların hınca hınç doldurduğu Cumhuriyet Meydanı'nda mikrofonlarımızı Ümraniye Belediye Başkanı Hasan Can'a uzatıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp ben buradayım, ben başkomutanım, hiç kimse başkomutandan emir almadan böyle bir hareket yapamaz ve başarılı olamaz deyince zaten film koptu. Yurt dışındaki istihbarat örgütlerinin ajanı olarak çalışıyorlar ve dolayısıyla milleti tanımıyorlar. Millet karar vermişti. Gafil bunlar, anlayamadılar. Niçin yaptılar? Efendim güya vatanı kurtarmak için. Vay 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 vay. yetmiş sekiz milyon vatanı kurtaramıyor. yetmiş sekiz tane şerefsiz kurtaracak. Var mı böyle bir şey? Millet ayağa kalktı ve yürüdü. Büyük olan millettir. Ölümüne yola düşmüş bir adam bu. Ama eskaza Allah muhafaza etsin. Birisi bir kılına dokunmaya cesaret ederse bu millet onları parçalar. Bana ver.
on beş Temmuz Şehitler Meydanı'ndaki demokrasi nöbetine katılanlar arasında AK Parti İstanbul İl Başkanı Doktor Selim Temurci de vardı. Burada halka seslenen Temurci, askerimize sahip çıkalım dedi.
Askerimize Mehmetçik diyen bir topluluğuz. Küçük Muhammed deriz askerimize. Onun için asker bizim, polis bizim, vatan bizim, bayrak bizim. Onun için askerimizle kucaklaşacağız. Askeriyle kucaklaşmayan bir topluluk, bir millet geleceğe emin adımlarla yürüyemez.
Kanal G mikrofonlarına da konuşan Temurci, Türkiye'nin bundan böyle çok daha güçlü olacağını söyledi.
Bu dönemin milletimize, ülkemize, coğrafyamıza hayırlar getireceğine yürekten inanıyorum. Terörle çok daha etkin bir mücadele olacak. Ordumuz bu anlamda yeniden inşa ediliyor, ihya ediliyor. Başkomutanın emrinde bu millet nöbet tutmaya devam ediyor. Ve bu millet bu alanlarda oldukça, demokrasisine, ülkesine, vatanına sahip oldukça Hiçbir zaman hiçbir endişemiz olmayacak. Türkiye çok daha güçlü olacak. Rabbim geleceğimizi mübarek eylesin.
AK Parti Ümraniye İlçe Başkanı Sedat Çakıroğlu ise ülkenin karanlığa gömülmesini vatandaşların engellediğini söyledi.
İsimsiz kahramanlar bu mesajları görünce, Cumhurbaşkanımızın çağrısını duyunca kendini sokağa atan insanlar yüzünden bu ülke bir karanlığa gömülmekten kurtuldu. Şu anda onun mücadelesi veriliyor. Kısıklı'ya, Ümraniye meydanlarına hep beraber, milletimizle beraber sahip çıkıyoruz ve bundan sonra böyle bir karanlık yapıya asla ve asla milletimiz izin vermeyecek. Bunun mutluluğunu ve kararlılığını meydanlarımızda görüyoruz.
Kameralarımızı bu kez Üsküdar Kısıklı'ya çeviriyoruz. Vatandaşların ilk günden bu yana hınca hınç doldurduğu Kısıklı Meydanı'nda da benzer görüntüler vardı.
İster ise yüz verilmeli, verilmeli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın evinin önündeki nöbetini sürdüren Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, on beş Temmuz gecesi yaşadıklarını şu sözlerle anlattı.
Milletimiz asaletini gösterdi. Doğrusu bazen kendi kendimize de düşünüyoruz. Yani biz bu milleti gerçekten tam tanıyamamışız. Doğrusu hayranlıkla izliyoruz. Bu fedakarlık, bu cefakarlık, bu asalet e, dünyada hiçbir millette yoktur. on beş Temmuz akşamındaki kalkışmaya insanımız genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle adeta cepheye koştu, köprüye koştu. Kendimize bir e, tertip aldık. Hemen iş makinalarımızı, çöp kamyonlarımızı, belediyemize ait araçlarımızı hemen yola çıkarak bazı yolları kestik. İşte bazı bu tankların çıkabileceği alanların önüne adeta hemen set olduk. Hemen arkadaşlarımızı organize ederek bir defa e, bu hainlerin hareket alanını daraltma adına bir çalışma yaptık. E, Allah bu milletten razı olsun. Bu millet gösterdi ki dünyada bizim bizden başka dostumuz yoktur ve bu milletin bir başka örneği de yoktur.
Adına can veren dile.